Merhaba Volkan Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş geldiniz. Tabii ki İzmir'den geliyoruz. Yöresinden gelen bazı ürünlerimizi, doğal ürünlerimizi.
Bu sanırım organizasyonu da düzenleyen
Ben değilim. Biz katılımcı firmayız sadece.
katılımcı firmayız.
Firmamız adına geldim ben de. Doğal kaya tuzlarımız var. Özellikle lambalarımız, astım, bronşit, KOAH hastaları daha rahat nefes alır, rutubeti nemi yok eder, radyasyonu emer. Strese, migrene iyi gelen bir üründür. Her evde olması gereken bir üründür. Doğal kaya tuzlarımız var. Mineralli, demir oranı yüksek. Kimyasal bulunmayan tuzlarımız var. Doğal karbonatlarımız var.
Bunlar ne? Yani evet, astım, bronşit vesaire ama nasıl kullanılıyor? Özellikle toz olanlar.
Tuzları banyoda, turşuda, yemekte, her yerde, tuzun kullanılabileceği her yerde rahatla kullanılır. Şeker, tansiyon hastaları bile hani mecbursa kullanmaya bunu kullanabiliyorlar. Tedavi edici özelliği de vardır.
Yani her türlü şeyde kullanabilirler diyorsunuz.
Evet. Tuz mağaralarına biliyorsunuz giderler. Astım, bronşit, KOAH hastaları daha rahat nefes alabilmek için, nefesinden açmak için.
Hı hı.
Bunlar da onların ev versiyonudur. Evde kullanabilirler.
Yani bunu o zaman açtığımız zaman
Yaktığımızda odaya eksi iyon salar. Saldığı iyonlar sayesinde faydasını görürüz. Vücudumuzun, insanların belli bir zamandan sonra vücudunun eksi iyona ihtiyacı var. O eksi iyonu bununla karşılayabiliyoruz. Bunlar 300 lira, 2,5-3 kilogram, 3,5-4 kilogram 350 lira efendim.
teşekkür ederim.